Kıymetli dostlar merhabalar. Allah'ın selamı, rahmeti üzerinize olsun. Bugün 7. ünitenin ikinci bölümünü tahlil edeceğiz. Burada bir metin yok arkadaşlar. Onun yerine Arap edebiyatından seçilmiş bazı atasözleri ve özdeyişler var. Bunların tahlilini yapmaya ve dilimizdeki karşılıkları varsa onları bulup ifade etmeye çalışacağız. Bu bağlamda sizden de ricam, eğer özellikle atasözlerinin karşılıklarını, farklı karşılıklarını biliyorsak lütfen videonun altına yorum olarak ekleyelim. Şimdi atasözleriyle başlıyoruz. Kâlel arabu fi emsâlihim. Araplar atasözlerinde şöyle demişlerdir. Onların bazı atasözleri şöyledir. Likulli makamin makal. Tercümesi şöyle. Likulli makamin, her bir yerin, her bir meclisin vardır. Makalun, ona uygun düşen bir sözü, konuşması vardır. Yani her şey her yerde söylenmez. Her meclise uygun bir kelam, bir konuşma vardır diyor. Yuqalu limen yetehaddesu bi kelamin la yunasibul mevkifellezî huve fîh. Bu söz yuqalu söylenir, limen yetehaddesu konuşanlar için söylenir. Bi kelamin, bakın burası nekra, sıfat cümlesi geliyor. La yunasibul mevkif ellezî huve fîh. İçinde bulunduğu duruma, yani zamana ve zemine uygun düşmeyen bir kelam sarf eden, bir konuşma yapan kişiler için söylenir. Esma'u ca'ca'aten ve la ara tahinen. Öncelikle modamot çevirisini yapalım. Esma'u ca'ca'aten, caca'a bir gürültü, yaygara anlamına geliyor. Bir gürültü duyuyorum, ve la ara tahinen. Fakat un göremiyorum. Yani değirmen çalışıyor gibi ses geliyor ama ortada un yok. Bizde bunun karşılığı belki şu atasözü olabilir. Peynir gemisi lafla yürümez. Yuqalu limen yekthuru kelamuhu ve yaqillu ameluhu. Yuqalu söylenir limen yekthuru kelamuhu. Sözü çok olan, çok gevezelik eden ve yaqillu ameluhu, ameli yani işi az olan, yani az çalışan, çok konuşan, az çalışan kimseler için söylenir. Bir sonraki atasözümüz ala ehliha cennet berakişu. Bunun uzun bir hikayesi var arkadaşlar. Merak edenler Arap sitelerinde bu sözü aratarak belki bulabilirler. Ala ehliha cennet berakişu. Cena arkadaşlar, bu cena fiili ala ile kullanılırsa birine zarar vermek anlamına geliyor. Berakiş ise arkadaşlar rivayete göre kavminin iyiliğini isteyip fakat yanlış bir davranışından dolayı onlara zarar veren bir köpeğin adı. Modamot çevirisi şöyle. Berakiş kendi sahiplerine zarar verdi. Yuqalu limen feale fi'len edda ila izaihi. Yuqalu söylenir limen feale fi'len, bir fiil yapıp da bir eylem yapıp da edda ila izaihi. Kendine zarar veren kişiler için kullanılır.
Biz de bunun karşılığı belki keskin sirke küpüne zarar atasözü olabilir. Raca'a bi huffey Huneynin. Raca'a döndü bi huffey. Burada normalde bir nun var arkadaşlar. Fakat ikil bir kelime muzaf olduğu için nun gitmiş. Huneyn de bir özel isim. Huneyn'in çarıklarıyla döndü. Peki bu ne durumda söylenir? Yukalu limen zehebe ve ade. Gidip dönen kişiler için söylenir. Dune faide. Hiçbir fayda sağlayamayan, boş yere gidip dönen kişiler için söylenilir. Bizdeki deyimsel karşılığı belki boşa kürek çekmek olabilir. Rubbe ramyetin min gayri ramin. Rubbe nice anlamına geliyor. Rubbe ramyetin nice isabet, nice atış vardır ki min gayri ramin. Ramin de arkadaşlar rama fiilinin ismi faili. Yani atıcısı olmayan nice atış, isabet vardır. Tam karşılığı, modamot karşılığı bu. Yuqalu limen hakkaka fevzen ev necahan dune kasdin minhu. Yuqalu söylenir limen hakkaka fevzen ev necahan. Bir galibiyet yahut bir başarı gerçekleştiren demiş, elde eden diyelim. Bir başarı elde eden kişiler için söylenir. Fakat nasıl bir başarı elde eden? Dune kasdin minhu. Herhangi bir kastı yahut herhangi bir planı, isteği yahut bir faaliyeti olmadan bir başarı yahut galibiyet kazanan kişiler için söylenir. Bunun karşılığı benim aklıma gelmedi arkadaşlar. Siz yorumlara yazabilirsiniz. Rubbe ahin leke lem telidhu ummuke. Bu da yine çok sık kullanılan atasözlerinden bir tanesi. Rubbe ahin leke. Senin nice kardeşlerin vardır. Lem telidhu ummuke. Velede yelidu doğurmak anlamına geliyor. Annenin doğurmadığı nice kardeşlerin vardır. Yuqalu lis-sadiqil muhlis ellezî yekûnu kel ah. Kardeş gibi olan samimi arkadaşlar, dostlar için söylenir. Ekele zamanu aleyhi ve şeribe. Yuqalu lişşey'illezî merrat aleyhi senevat ve efnahu dehr. Öncelikle modamot çevirelim. Ekele zamanu aleyhi. Zaman onun üzerinden çok şeyler yedi ve şeribe içti diyor. Biz de tabi bu şekilde ifade etmeyiz. O köprünün altından ne sular aktı deriz. Yuqalu lişşey'i bir şey için söylenir. Ellezî merrat aleyhi senevat. Üzerinden yıllar geçen bir şey için ve efnahu dehru zamanın kendisini yok ettiği, harcadığı şeyler için söylenilir denmiş.
Şimdi hikmetlere yani özdeyişlere, vecizelere geçiyoruz. Ve kâlel arabu fi hikemihim. Araplar şu hikmetleri söylemişler. İlmun la yenfa'u ke devain la yence'u. Çok güzel bir ifade. Fayda vermeyen ilim, şifa vermeyen ilaç gibidir. Men keburat himmetuhu kethurat kıymetuhu. Men keburat himmetuhu. Himmeti yani gayreti büyük olanın, çok olanın kethurat kıymetuhu değeri de fazla olur. Efdalul ma'rufi igâsetul melhufi. Efdalul ma'ruf, maruf iyilik demek arkadaşlar. İyiliklerin en iyisi, en güzeli igâsetu. İgâse yardım etmek anlamına geliyor. Melhuf arkadaşlar sözlüklerde genellikle malını kaybettiğinden dolayı bir perişanlık içinde olan kimseler için kullanılan bir ifade. Burada şöyle diyebiliriz. İyiliklerin en iyisi düşküne yardım etmektir. Men kâle mâ lâ yenbagî semi'a mâ lâ yeştehi. Bakın lafızlar da çok güzel, kulağa çok hoş geliyor. Men kâle ma, kim derse, ma burada mef'ul oluyor. La yenbagî de onun sıla cümlesi. Gerekmeyen şeyleri, lüzumsuz şeyleri konuşan semi'a ma la yeştehi, arzu etmediği şeyleri duyar, duymak zorunda kalır. Samtun teslemu bihi hayrun min nutqin tendemu aleyh. Samtun sessizlik, sükût anlamına geliyor. Kendisiyle selamette olduğun sessizlik, sükût, üzerine pişmanlık duyacağın konuşmadan daha iyidir. Echelun nasi men qalle savabuhu ve kethura i'cabuhu. İnsanların en cahili men kişidir. Burada men haber oluyor. Burası da arkadaşlar sıla cümlesi. Men qalle savabuhu. Doğrusu az olup da ve kethura i'cabuhu. Kibri, kendini beğenmesi fazla olan kişidir. Lisanuke hisanuke in suntehu saneke. Lisanuke senin dilin, hisanuke tıpkı atın gibidir diyor. İn suntehu sen onu korursan, sane yesunu korumak anlamına geliyor. İn suntehu sen onu korursan, saneke o da seni korur. Evet, burada bu dersimizi de noktalıyoruz. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.